Agalar selamun aleyküm. Bu çektiğimiz videodan bir tane daha çekeceğiz. Bunun için baba ekibe alımlar yapıyoruz. Ekibe katılmak için arkadaşlar tek yapmanız gereken baba açıklamada verdiğim linke giriyorsunuz. Sağ üstte şu register falan filan yazıyor, görüyorsunuz. Yes diyorsunuz baba. Buradan kayıt oluyorsunuz fakat bak server 2'den kayıt oluyorsunuz. İsim ve soy isminizi bana Discord özelden atmanız yeterli. Ona göre beyler bakıp size Discord'da perm veriyoruz. Bir sonraki videoya da katılma şansınız oluyor. Az önce de dediğim gibi ekibe alımlar açık arkadaşlar. Bu şekilde kayıt olup bana özelden isim soy isim atmanız yeterli. Yani buradaki isim soy ismi seviliyorsunuz. Hadi o zaman şimdi videoya geçelim. Ah ulan bir işte doğru gitse var ya şaşıracağım amına koyayım.
Tık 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 tık.
Gir orospu oğlu gir.
Pardon abi.
Pardonun amına koyayım, sosyete misin oğlum sen? Ne oldu oğlum amına koyayım söyle.
Mahalleye kıymışlar abi, savaş ölmüş.
Ne diyorsun oğlum sen? Hazırlayın lan. Eli titreyenin elini sikerim bu saatten sonra.
Nejat'a haber sal, hazırlıkları tamamlasın. Bugün bu iş bitecek.
Devam. O burnunu sikeyim. Yürü lan. Kim sikiyor hepsinin başını götünü sikek. Amına avradını sikeyim bu ne? Oğlum mahalledekilere haber ver. Bu saatten sonra yol alsınlar. Cengo'yla Burak'a da söyle. Bir ekip ayarlasın. Önden yol alsınlar. Diğerleri de arkadan gelsin. Bir şey oldu mu kendilerini gömsünler amına koyayım. Bize sikeceğiz şimdi bunları. Kim var kim yok. Eli titreyenin elini sikerim Azat.
Abi.
Bana bakın lan. Emanetini saklarken Osman'ın eli titreyenin elini sikerim ha. Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin lan. Ya bitireceğiz çıkacağız. Ya biteceğiz çıkacağız.
No bro.
Where is the car abi?
Dumkov in mother's pussy.
Ananı sikerim.
Ama şaka abi.
Ananı sikerim.
<laughs> Abi.
Abi orospu evladıyım ki bundan değilim. Abi orospu evladıyım ki bundan değilim.
Abi bas.
<laughs> Abi orospu çocuğum ki bundan değilim.
<laughs> Videom atıyor abi.
Abi meslek icabı. Abi orospu evladıyım ki bundan değilim.
Ananı sikeyim.
Abi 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 abi.
Abi şaka yaptım. Vur lan vur lan git dön.
Abi.
Videom vur videom vur. Vur oğlum.
Onun amına koymadım mı şimdi? Onun amına kodumunun çocuğu.
Oğlum bunlar bu bizim meslekimiz lan.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ananı sikeyim in lan araçtan.
Derdin ne oğlum? İn lan.
İn lan orospu çocuğu.
Oğlum in lan.
İn.
Amına kodumunun çocuğu.
Ananı sikeyim çocuğu.
Çeksen sikerim ananı.
Kanka hastaneye kaç. Abi hastaneye kaç. Hastanede vuramaz güvenli bölge. Güvenli bölgeye kaçmış gibi rol yapalım.
Peşimizdeler, peşimizdeler. Azat, Azat ayık ol. Azat, Azat.
Abi. Abi ne oluyor abi?
Azat ayık ol. Azat ayık ol, Azat.
Abi dur duyu söyleyeyim, kertenkele gibi bakış atmıştır.
Azat.
Şimdi duyu yok ya.
Ha anladım anladım.
Yani, abi mahalleye kaç abi.
Aşağı ineceğiz Azat, sikeceğiz.
Abi manyak mısın? Adam silah aldı.
Leave the car amına kodumunun çocuğu. Leave the car.
Leave the car.
Come on lan amına
Come on, come on, come on man, come on man, come on. Azat, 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 amına kodumun çocuğu Azat dur. Azat, Azat, pompalısını gel. Azat, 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 Azat. Aaaa! Azat.
Goes to you.
Aa. CEO'nu sikerim orospu evladı. Serkan geri dönüp o aracı almamız lazım.
Kanka koşmam ben buraya kadar. Araba gitmiş kanka bizim araba.
Hey bro, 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 bro.
Abi.
Bro, go to park.
Oh, taksi taksi taksi.
Taxi. Okay, okay bro.
I give.
Okay.
Bro, no problem. Go to park and money.
Okay, map,
Okay.
Bro, go to park.
map.
Park.
Bro.
Park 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 park.
I shut up.
Okay bro.
Okay, okay, sorry, sorry. Bro, go to park and money you.
Sorry. And I give you money.
Yes.
I give you. Where are you from bro?
Saudi Arabia.
Arabia.
Arabiyatın amına koyayım. O sen misin oğlum sen?
Habibi, Habibi, Yazina. Hadi.
<laughs>
Bro, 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 I'm Zahit Ağa.
Eziciye baba tanım.
Yeah, okay, okay, okay. Bak go to park burası orospu oğlu. Bak burası.
Right.
<laughs>
Burası oğlum geldik zaten.
Kanka buralardan çıkarılmıyor.
Oğlum Drive to Park dediğin zaman yapması gereken
Go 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 bro, go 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 go. Go. Holly üstünde kaç para var?
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya ananın amını yapıyoruz.
Kanka bir dakika oğlum seni de sikeceğim şimdi.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
İngilizceyi uğraştırıyoruz. Orospunun dölü neyi bakıyor?
Ne yapıyorsunuz lan?
Yes, yes, thanks, thanks, thanks man, thanks man. Yani bizi düşürdüğün için <laughs> beleş amına koyayım.
Are you gay bro? Thank you man.
Okay, money, money, why?
I give not money bro.
Ya siktir orospu çocuğu. <laughs>
I give not money. Video açacağım.
Siktir lan amına kodumun çocuğu.
Video açacak. Video açacak. Video açacak. Aa!
Hey bro, no money, no money.
Bro, anayın amına girsin.
Kanka dolar lazım. Öyle nakitin var mı? Koş.
Ne? Oğlum nerede araba?
Nakit lazım, nakit. Oğlum
Oğlum verdim ya para sana.
lan 2166 var. Öyle nakitin var mı? Kanka nasıl çekeceğim ama?
Aha. Lan amına kodumun çocuğu
Ananı sikerim senin lan. Orospu çocuğu.
Give me money.
seni.
Ya siktir lan paranı sikerim.
We don't have money bro. We don't have money. We don't have money bro.
Give me money.
We don't have money. We don't have money.
No, I have not money.
We don't have money, okay?
Bro,
500. Just 500.
Allah Allah.
No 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 no.
500
Ama
Yarrağıma bak.
dolar istiyor lan Zahit abi.
<laughs>
Bro, okay, one minute. You give me $4,000,
Okay, o
oğlum bunun arabasını çalak la.
I give you $100.
kanka araba çalınmıyor.
Okay?
Holy
Go away, go away.
Ha.
ATM'den nasıl para çekeceğiz ya?
Okay, you give me sikerim street o zaman amına koyayım.
Ananı sikeyim, ezecek beni orospu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Serkan kaç. Ananı sikeyim. Eziyor piç oğlu piç.
Artık adam sikecek anamızı.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu video atmaya çalışıyor, atamıyor da.
Geldi araba.
1 minute, 1 minute.
Motherfucker, what are you
1 minute.
Amına
Vur
doing?
kodumun çocuğu seni.
vur. Bu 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 bu.
No, you cannot do that.
Vur amına.
Bu bu bu. Vur vur vur. Amına kodum. Vur vur. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum.
Lan dur amına koyayım, beni öldüreceksin.
Amına kodum. Amına. Vur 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 vur. Selam vur selam vur. Gel lan buraya. Oğlum bizim mahallede biz artistlik ha. Gel oğlum buraya gel. Bizim mahallede biz artistlik. Amına kodumunun çocuğu. Demek bizim abileri bu öldürdü ha. Orospu evladına bak. Mor kafalı orospu evladı. Gel lan. Koş.
Niye bırakıyorsunuz oğlum? Oo geliyor, karşıdan biri geliyor. Adamımızı.
Ay, vur vur vur. Vur.
Vurulmuyor oğlum burada.
Go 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 go.
Lan ananı sikeyim.
Lan orospu çocuğu. Ananı sikerim
Çıksana lan
Lan nasıl?
bak.
buradan.
Anası sıkarım.
Çıksana be. Sen bizim mahallede niye sıkıntı çıkarıyorsun lan mahallede?
Oğlum sen ne uyuşturucu satıyorsun lan gençlere ha?
Oğlum uyuşturucu utanmıyor mu lan sen?
Okulun önünde uyuşturucu satıyorsun üstüne.